Böyle bir proje özel bir şirket tarafından yapılsaydı e, ortalama bitiş süresi ne olurdu? Kaç yılda biterdi? Ve bu fiyatlar e, üyelere yansır mıydı? Fiyatlar değişir miydi? Artar mıydı? Bugünkü maliyetlere çıkar mıydı?
Yani bu e, özel bir firma tarafından yapılmasa bu e, fiyatlarla e, ev sahibi olmak mümkün değil.
Evet.
Yani kesinlikle bu rakamlarla kimse e, ev sahibi e, olamazdı. Fiyatlar tabii piyasa şartlarından dolayı, özellikle inşaat maliyetlerinden ki e, çok büyük artışlardan dolayı bu rakamların da çok çok yukarılara çıkacağı e, herkesin malumudur yani. E, bundan dolayı e, yani özel teşebbüs veya herhangi bir müteahhitten e, satın alınan e, daire ile bunlar arasında e, çok büyük fark var tabii ki.
Aradaki farka Dulkadiroğlu Belediyesi'nin farkı diyebiliriz.
Yani aradaki fark bizim fedakarlığımız artık bu e, kooperatifin işte e, insanlara vermiş olduğu çeşitli haklar. Bizim belediye olarak oraya sonuçta daha mahalle olmasa da biz bir mahallemiz gözüyle oranın altyapı çalışmalarını vesaire belediyemiz aracılığıyla e, devam ettirmekteyiz yani.